Merhaba arkadaşlar, bugün size bir de 60 abone partisi yapacağız. 100 abone hedefim. Çok yaklaştık. Birazcık daha aboneye ihtiyacım var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi dans edelim.
Yerime koy hadi, başkasını alır mı kalp ağrısını?
Bu sefer yanımda Mustafa yok.
Söküp attı sevdanın karasını. Koy hadi, başkasını alır mı kalp ağrısını? Ne var ne yok söküp attı sevdanın karasını.
Fotoğraf çektim. 100 abone yapın lütfen. 70-80 abone de olabilir. Çok güzel müzikler yoktur. Kanalım.
Şarkılarım küstü, hecelere böldüm.
Güzel bir şarkı kanalı var mı ya?
Gecelere sövdüm, uyuyamadım. Yerime koy hadi, başkasını alır mı kalp ağrısını? Ne var
Olmuştur. Merdiven çıkarken tekrar o bir 5-6 ay sonra yorulur.
Ne çıktı be?
Nefes nefese kalır. Bu kürü uyguladığında evelallah.
Neyse.
karasını.
Sesini birazcık açayım. Şarkı bitti zaten. Bak güzel bir şarkı başlasın diyecektim. Çıktı.
Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan, git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan, hadi uyandır bu derin uykudan.
Neden?
Titriyor dudaklar
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hakim bizim işi çevirmedi, şimdi kelepçeler tam kemirmeli. Geri geldi gram bile sevilmedik ve biz asla boşa delirmedik. Ondan asla kaçamam, elini uzatsa beni yakalar. Seni rezidans için
Bu arada arkadaşlar yakında şarkı videosu çekmeyi de öğrenirim. Şarkı videoları da gelir herhalde. Çünkü şu anda öğrenmeye çalışıyorum. YouTube'dan izliyorum.
Bu derin uykudan titriyor dudaklar korkudan. Git diyorsun da sanki yol mu var?
Dans edin siz de benimle beraber. Siz de benimle beraber dans ediyorsanız like atın. Hop.
Sokaklar seni beni yalan eder. Cebimde para yok uyanır babam yardım eder. Gecede nedir belli değil gürültüler. Sebebi belli belli beni delirttiler. Hisler sazlanmış ağladı. Bugün kainat benim için ağladı. Dünya adaletine kanmadım. Para basıyor o terazi kolları. Bir benmişim senin için anladım. Bütün dertlerimi
Hop. Abonelikten lütfen çıkmayın arkadaşlar ya.
yarın için
Lütfen abonelikten çıkmayın. Abonelikten çıkınca ben çok üzülüyorum. Siz bilmiyorsunuz. Ama abonelikten birisi çıkınca ben çok üzülüyorum. Lütfen çıkmayın.
Çukurdan hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan. Git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan. Hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan. Git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan. Hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan. Git diyorsun da sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan. Hadi uyandır bu derin uykudan. Titriyor dudaklar korkudan. Git diyorsun da sanki yol mu var?
Arkadaşlar 60 abone partisi. Arada bundan önce çektiğim bir video vardı. Onu da şu kartlardan bulabilirsiniz. Bakın hemen şu kartlardan. Şu. Şurada çıktı herhalde. Burada mı çıkıyordu? Burada mı çıkıyordu? Unuttum arkadaşlar. İyi kartlarından bulabilirsiniz onu da. O zaman hadi şarkıya devam edelim.
Yoruldunuz, bilip bilmeden her şeyi kötüye yordunuz. Siz kimdiniz, neciydiniz, bunca dert varken gelip beni mi buldunuz? Ne yaptıysam hep kendime, benim bir canım var, onu da siz mi verdiniz?
Sen
Sevaplarım var, günahlarım takılıp düştüğümde bir yere mi verdiniz?
Ya ne alaka bu ya? Şarkı birazcık saçma biliyorum ama başka şarkı çıkmıyor arkadaşlar. Bakın. Televizyondan açıyorum.
Varsın yerini.
YouTube'da açılıyor televizyondan. Netflix falan da açılıyor. Ama şey onlar var sadece yükledik ama açılmıyor. Girdikten sonra açılmıyor, yoksa YouTube'dan açardım şarkı.
Bırakın Allah, bırakın benim yanımda olmasın, varsın yerini.
Hadi dans edek bari. O kadar parti bu.
Aşkı unuttunuz. Sevmek değil aslında en büyük mucizemiz.
Hadi dans edelim. O kadar çok sallandım ki mideniz bulanmıştır.
Ne yordunuz, yoruldunuz, bilip bilmeden her şeyi yordunuz.
Aa, ben bu şarkıyı biliyorum.
Siz kimdiniz, neciydiniz, bunca dert varken gelip beni mi buldunuz?
Siz, deniz, buldunuz.
Ne yaptıysam hep kendime, benim mi canım var, onu da siz mi verdiniz? Sevaplarım var, günahlarım takılıp düştüğümde bir mi verdiniz?
Larım var.
Gidiniz.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bu oyunu sürekli reklamını yapıyorum. Ama yükleyebilirsiniz. Brawl Stars diye bir oyun var. Zaten önceki videomda iyi kartlarından göreceksiniz o videoyu. Zaten söylememe gerek yok. O videoda işte o oyunu yükleyebilirsiniz. Adı Brawl Stars. Çok güzel bir oyun. Yani çok güzel, aksiyonlu, çok güzel yani yükleyebilirsiniz. O zaman partimize devam et. Evet arkadaşlar, partimize devam ediyoruz. Gidiniz.
Gidiniz Allah aşkına.
Reklamlar. Reklam değil, birazdan başlayacak. Reklam bitene kadar yeni şarkı başladı. Aa, ben bu kızı tanıyorum. Zeynep Bastık o.
Benlik bir mesele yoksa
Dargın bu şarkının adı. Biliyorum ben bu şarkıyı. Adı Dargın. Siz de biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tabii yorumlar kapalı. Açmaya çalışıyorum. Tek oyun videolarım kapalı değil yorumlar oyun videolarımda. Oyun videolarıma yazabilirsiniz yani. Bu videoyu zaten oyun videolarına gönderirim bir de. Hadi dans edin siz de ya. Hadi hadi, ben sizi görüyorum buradan. Dans etmiyorsunuz. 60 abone partisine bir like bekliyorum. Bir like'ın bir saniye falan sürer. Like ve abone neyinizi kaybettirecek arkadaşlar? Like ve abone atın yani. Neyiniz kaybolacak like ve abone attığınızda? Şu anda benim evimdeyiz. Mustafa'nın evinde değiliz. Korona var. Dışarıda parti yapacak değiliz arkadaş. Korona olmasaydı dışarıda parti yapardık.
Demiştin ki güzel adamdı,
Önceki fotoğrafımın pozunu vereceğim. Ve fotoğrafını çekeceğim. Evet, çektim. Tabii bunu yeniden fotoğrafım yapmayacağım. Eğer fotoğrafımın değişmesini istiyorsanız, YouTube profil fotoğrafımın değişmesini istiyorsanız yorumlara alttan yazabilirsiniz.
Niye baktın? Aa, ses birazcık kısıkmış ya. Şimdi kısık mı? Tabii birazcık kısayım. Yani komşular rahatsız olur. Bazıları uyuyor. Ben çok erken çekiyorum bu videoyu. Saat 9-8 falan şu an. Zaten bakın aydınlıktan anlarsınız. Ya şarkı da niye kısa sürdü ya? Arkadaşlar siz büyüyünce ne olacaksınız? Ben futbolcu olmayı hayal ediyorum. Siz ne olmak istiyorsanız yorumlara yazın. İtfaiyeci falan da olabilirsiniz. Siz illa futbolcu falan olmanıza gerek yok. İstediğiniz mesleği hayal edin ama ödevlerinizi de yapın. Ben yapıyorum. Bu aralar çok çalışıyorum.
Seven vurma git ya, bizi durma ya.
Hadi o zaman partiye dönelim o kadar. Hadi bakalım. Bu arada kamerayı şuraya koyayım ya. Elim çok rahat olmuyor. Çok güzel dans edemiyorum kamerada. Kendime artık bir kameraman tutacağım ya.
Sevdanın kıymetini bilmiyorsan eğer, olsan ne olur ki bu dünyada aleme cihan. Aşktan yara almak diye bir şey varsa eğer,
Hadi dans edin, dans. Dans.
Kalp kıymetini bilmiyorsan eğer, olsan ne olur ki bu dünyada en aya sultan. Aşktan yanmak diye bir şey varsa eğer, bendeki durum şu an darma duman.
Bak. Etrafına bak. Onu taklit edeceğiz. Duymadım onu. Bitti. Çok duyamıyorum şarkıyı. Birazcık daha açayım. Sizler için o kadar yoruluyorum. Parti yapıyorum arkadaşlar. Bir like'ı çok görmeyin. Bir like'ı çok görmeyin yani. Aboneyi de çok görmeyin. Abone olunca hiçbir şey olmuyor. Hem aşağıdan zilleri de açarsanız, arkadaşlar tüm videolarımı herkesten önce izleyebilirsiniz. Hadi dansa devam edelim. Evet, dansa devam. Hadi dönelim. Bu arada kusana kadar dönme videom aklıma geldi. Çok dönmeyeceğim. O videodan beri dönmek istemiyorum artık. Çünkü cidden kusmuştum. Öbürü de yalan söylüyordu. Ben ya geliyordu, kusmuyordu ama. Ya arkadaşlar reklam bitene kadar haber ver. Arkadaşlar hadi.
Deli yapma, saçımı da koyu yeşile boyatma.
Dur.
Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa, benim adım Joker ya, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa, tik tak, geride bırak kana. One shot, tek nişana tek kafa. Lemon drop, şekeri de azlama. Yine yine zor.
Bu arada burası çok sıcak ya.
Yetmez bana fazlasını.
Yani kışa gelmek üzereyiz de burası çok sıcak. Baksanıza güneş tam tepeden vuruyor burada.
O da biliyor, biliyor. Hadi limito, koyma bize oyna reggaeton. Melodiye bak, şeker gibi jelibon.
Tomboy ama popstar, taşıyamam baby I'm a loca. Benim adım Joker ya, beni sakın deli yapma.
Hadi sadece dans edin, başka bir şeylere bakmayın.
Saçımı da koyu yeşile boyatma.
Bir like ve abone.
Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa. Benim adım Joker ya, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa. Benim adım Joker ya, ama sana señorita. Bazen de Pablo, hayat bize Dolce Vita. Saçlarım toz makina ama modum yan John Cena. Burası Cage Fight. Elimizde şişe bira, sigaramız 15 lira. Normalde içmem ama hayat zaten ziyan. Bulutlar olmuş lila, uykumda kaçtım mira. Burası Gotham. Saatler durdu, bize yine durdu. Zaman geçmez, alevler tutuştu. Ah o kuşku bugün yine sustu. Ama çok geç. Benim adım Joker ya, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma.
Bu yapma.
Gelip yanına da canına okutma.
Yapma.
Biraz varsa kafa. Benim adım Joker ya, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma.
Ma.
Gelip yanına da canına okutma. Biraz varsa kafa.
Bu arada ben 9 yaşındayım. Soranlar var. Hop. Hop.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor. Kendime zor geldim, elini kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken, ciğerim mahvoluyor. Hayallerim cehennemin dibine batarken, ellerin kayboluyor. Ayrılığın yaramızın üstüne basarken, içime dert oluyor. Ben baharı görmeyince yolunu ararken, kışımız sert oluyor.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son gecem olur.
Oh yeah!
Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor.
Hadi dans edin, durmayın.
Kendime zor geldim, elini kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken, ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken, ellerin kayboluyor, ayrılığın yaramızın üstüne basarken, içime dert oluyor, ben baharı görmeyince yolunu ararken, kışımız sert oluyor.
Hadi dans.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken, ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken, ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken, ellerin kayboluyor, ayrılığın yaramızın üstüne basarken, içime dert oluyor, ben baharı görmeyince batarken, kışımız sert oluyor.
Hakan. Var. Hakan. Hakan. Hadi dans edin. Bu arada parti burada sona erer arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada bir like çok görmeyin. Bir aboneyi de çok görmeyin. Görüşürüz. Bay bay.